Eğitimhane'den herkese merhabalar. Bugün on birinci sınıflar matematik dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmaları yapacağız sizler için. Bakalım konuyu ne kadar öğrendik, eksiklerimiz var mı yok mu, en azından bunu görmüş olacaksınız. İkinci dönem yazılıları için ve ikinci yazılıları için yine sizler için matematik videoları çekmeye devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalın diyoruz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruya bakacak olursak teta açısı yüz yetmiş derece ile üç bin yedi yüz derece arasındaymış. Aralığındaki teta açısının esas ölçüsü yetmiş beş derecedir. Buna göre bu şartı sağlayan kaç farklı teta açısı vardır? Şimdi üç yüz altmışa yetmiş beş eklersek burası dört yüz otuz beş derece oluyor. yetmiş beş derece çünkü bu aralıkta değil. Bunu üç yüz altmış arttırmanız lazım esas ölçüsünün yetmiş beş derece olması için. O zaman en küçük açımız dört yüz otuz beş derece. Peki bu aralıkta ölçüsü, esas ölçüsü yetmiş beş derece olan en büyük açı kaçtır? Şimdi üç bin altı yüz var. Buna yetmiş beş eklersek üç bin altı yüz çünkü üç yüz altmışın tam katı. yetmiş beşe eklersek üç bin altı yüz yetmiş beş derece. En büyük açımız da üç bin altı yüz yetmiş beş derece oluyor. Şimdi bu açılar üç yüz altmış üç yüz altmış artarak devam ettiği için esas ölçü alınırken çünkü üç yüz altmışa bölüyoruz biliyorsunuz. Peki bu aralıkta kaç tane esas ölçüsü yetmiş beş derece olan açı var, onu bulalım. Ne yapıyorduk? Terim sayısını bulmak için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Bunu üç yüz altmışa bölüyorsunuz. Çünkü üç yüz altmış üç yüz altmış artıyor. Artı bir yapıyoruz. Sınırlar dahil olduğu için. Çıkaralım. Burası ne yapacak bakalım. sıfır, yediden üç çıktı dört, altıdan çıktı iki, şurası üç bölü üç yüz altmış artı bir. Şimdi üç bin iki yüz kırkı üç yüz altmışa bölerseniz dokuz kere var. Bir de buradan geliyor. O zaman on tane açının esas ölçüsü yetmiş beş derece olmuş olacak. Geldik ikinci soruya. İkinci soruya bir bakalım. A B C bir üçgen, A B A C yirmişer birimmiş. B D on bir birim, D C yirmi bir birim, şekil üzerinde görüyorsunuz zaten. Yukarıda verilenlere göre sinüs x kaçtır diyor bize. Şimdi bu sinüs değerimizi bulmak için şunu yapacaksınız. Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenar üçgende unutmayın her zaman yükseklik çizilir. Tepe açısından çizdik. Şimdi aşağısı on bir, yirmi bir daha otuz iki. İki eşit parçaya bölünecek. on altı bu tarafa, şurası on altı. on altı diğer tarafa. on biri gitti. Buraya beş kaldı.
Şimdi şurada bir özel dik üçgenimiz var. on altı N yirmi üçgenimiz var. Bakın üç, dört, beş üçgenimiz vardı. Biz bunu dört ile çarpalım. dört ile genişlet on iki, on altı, yirmi. Demek ki şu yüksekliğimiz on iki olacak. Bulduk. Şimdi ne üçgenimiz vardı hatırlayın. Yine burada bir dik üçgenimiz var. beş N on iki üçgenimiz var. beş, on iki, on üç üçgenimiz vardı. O zaman bu üçgende sinüs değerimizi soruyor. Sinüs x. Sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için on iki bölü on üç olarak bulunur. Geldik üçüncü soruya. A açısı sinüs yüz yirmi beş, B açısı kosinüs yüz kırk derece, C değerimiz tanjant yüz otuz beş derece, D değeri kosinüs yüz altmış derece olduğuna göre sayıların sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yapmanız gereken, ilk yapmanız gereken bunları dar açıya çevirmek. O zaman dar açıya çevirelim. A değerimiz sinüs yüz otuz, yüz yirmi beş miydi? Şöyle yazalım. Pi eksi doksandan yüz seksenden kaçı çıkarırsanız yüz yirmi beş olur. elli beşi çıkarırsınız. O zaman isim değişmeyecek. Sinüs elli beşe dönüşecek. Peki bu kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsümüz pozitif olduğu için e, sin elli beş olarak kaldı. B açısımıza bakalım. E, kosinüs yüz kırk. Bunu da şöyle düşünelim. İkisini de sinüs yapmak istiyorum. Bu sefer pi bölü iki yani doksan artı elli yazıyorum. Bu da kosinüs e, isim değişecek. Sinüse dönüşecek. Ben de bir anda hızlıca çözmek için. Evet. E, sinüs elliye dönüşecek. Şimdi yüz kırk derece ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için önüne bir eksi getiriyoruz. Şimdi geldik tanjant yüz otuz beş derece yani C değerimize. Bunu da şöyle yazalım. Pi eksi kırk beş yazalım. Bu da tan kırk beş olarak çıkar. İsim değişmeyecek. yüz otuz beş derece ikinci bölgede, ikinci bölgede tanjant negatif. Bir de tanjant kırk beş zaten birdi. Burası eksi bir olur. D değerine bakalım. Bunu da şöyle yazalım. Kosinüs yüz altmış derece. Kosinüs yüz altmış. Bunda pi bölü iki artı yetmiş yazalım. Sinüs yetmişe dönüşecek çünkü doksana topluyoruz. İsim değişir. Yine ikinci bölgede kosinüs negatif. O zaman burada bir tane pozitif isim, pozitifimiz var. O da A. A en büyüğü. C en küçüğü çünkü eksi bir. Sinüs ve kosinüs değerlerimiz artı bir ile eksi bir arasında değerler alırdı. Eksi bir olmaları için sinüs yüz seksen olması gerekiyor. Öyle bir değerimiz yok. iki yüz yetmiş olması gerekiyor. Pardon. O zaman burada B mi büyük, C mi büyük ona bakalım. Pardon, B mi büyük, D mi büyük ona bakacağız. Çünkü bu ikisi arada oluyor. Şimdi dikkat edelim. Şöyle çizelim.
Kaç derece? elli ve yetmiş derece. Şu bizim birim çemberimiz olsun. Şu elli derecelik açım. Şu da yetmiş derecelik açım olsun. Şu da benim sinüs eksenim. Şimdi şu sinüs e, yetmiş yukarıda burada. Şu da sinüs elli daha aşağıda. Eğer bunlar pozitif açı olsaydı sinüs yetmiş daha büyük olurdu. Ama negatif oldukları için, dikkat edin, negatif oldukları için burada sinüs elli daha büyük olmuş oluyor. Yani B büyüktür D olacak. Sıralamamız C küçüktür, D küçüktür, B küçüktür, A olacak. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruya bakacak olursak A B C bir üçgen. A B B D beşer birim. Zaten şekil üzerinde vermiş bu değerleri, altı ve onu da vermiş. Buna göre x kaç birimdir diyor bize. Şimdi şurada yapmamız gereken bir kosinüs teoremi yapalım. Şuraya diyelim ki teta açısı dedik. Bu üçgende şurada bir kosinüs teoremi yapalım. Yani altının karesi eşittir beşin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı beş çarpı beş çarpı kosinüs teta. Şimdi şurası otuz altı. beşin karesi beşin karesi toplarsanız elli. Eksi çarparsanız şunları eksi elli cos teta. Şu elliden elliyi çıkarıyorsunuz, genelde böyle bir hata yapıyorsunuz. Bu elliyi karşıya atalım. Eksi on dört eşittir eksi elli cos teta. Her tarafı eksi elliye bölersek cos teta değerimiz on dört bölü elli olur. Sadeleştirirsek yedi bölü yirmi beş olacak. Şimdi bunu büyük üçgende kullanalım. Yani şurada, şuradaki kenarımız B C kenarımız on beş oldu. Şimdi x'i bulalım. X kare eşittir beşin karesi artı on beşin karesi eksi iki çarpı beş çarpı on beş çarpı cos teta. Cos teta değerimiz yedi bölü yirmi beş olduğu için burada yedi bölü yirmi beş yazıyoruz. Devam edelim. beşin karesi yirmi beş, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Şimdi beş ile sadeleştirelim. Burada beş kaldı. Bir daha on beş ile beşi sadeleştirelim. Burada da üç kaldı. Çarpalım bunları. iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki. Topladık. X kare iki yüz elli eksi kırk iki. Yani x kare eşittir iki yüz sekiz oldu. O zaman x değerimiz arkadaşlar karekök iki yüz sekiz. Bunu da şöyle yazalım. Nasıl yazabiliriz? elli iki kere dört oluyor galiba. Evet. elli iki kere dört olduğu için iki kök elli iki olarak alabilirsiniz burada açımızı. Hatta bunu da şöyle düşünelim. dört kere on üç oluyor. O bir ikiyi daha çıkarırsak iki kere iki dört, dört kök on üç olarak da yazabiliriz.
Geldik beşinci soruya. Tanımlı olduğu aralıkta arksin iki bölü kök beş eşittir arktan x olduğuna göre x kaçtır diyor burada. Burada x'i yalnız bırakmanız gerekiyor. Şu önündeki arktanı nasıl yok edersiniz? Her iki tarafın tanjantını alırsanız. Her iki tarafın tanjantını alıyorum. Şurada boşluk olmadığı için bu şekilde yazıyorum. Tanjant ark tanjantı yok eder. Çünkü birbirinin ters fonksiyonu. O zaman x değerimiz ne oldu? Tan ark sin iki bölü beş. Diyelim ki ben buraya a dersem sinüs a iki bölü kök beş olacak. Hemen bir dik üçgen çizelim. Sinüsü, sinüs a'sı iki bölü kök beş olan iki kök beş. Pisagor yapalım hemen burada. Komşumuz da bir çıkacak. Çünkü beşten dört çıktı bir, kök bir, bir. Şimdi o zaman bizim e, x değerimiz, biz buraya a dedik, tan a'yı soruyor demek ki bize. Biz buraya a dedik ya, bakın arkadaşlar tekrar ediyoruz. O zaman tanjant a'yı soruyor. Tanjant a'yı da karşı bölü komşudan şu dik üçgenden iki bölü birden iki olarak buluruz. Cevabımız iki oluyor. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda kosinüs bölü bir artı sinüs x artı tanjant x çarpı kotanjant x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi kosinüs yerine zaten kosinüs yazmak zorundayız. bir artı sinüs yazdık. Artı tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs. Kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs yazalım. Şimdi şurada payda eşitleyelim. Bunu kosla çarpalım. Bunu da bir artı sinle çarpalım. Şimdi çarpınca yukarısı kos kare x artı sin x artı sin kare x bölü cos x çarpı bir artı sinüs x çarpı cos x bölü sinüs x oldu. Dikkat edin, koslar gider. Çarpım durumdaysa ifadeler gider. Arada artı varsa gitmez. Peki cos kare artı sin kare, bu da birdi. Bunun yerine de bir artı sinüs x kaldı yukarıda. Bölü bir artı sinüs x çarpı bir bölü sinüs x kaldı. Evet, bir artı sinüs x'ler de gitti. bir bölü sin kaldı. bir bölü sin arkadaşlar sekant x olacaktı. Cevabımız onun için, düzeltiyorum, kosekant x'ti. Cevabımız onun için kosekant x diyoruz.
Geldik yine bir sadeleştirme sorumuz var. Kosinüs bölü tanjant x artı sekant x eksi kosinüs bölü tanjant x eksi sekant x ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Yazalım arkadaşlar hemen. Kosinüs yazıyoruz. Bölü. Tanjant yerine sin bölü kos. Sekant e, arkadaşlar bir bölü kos. Eksi kosinüs x. Buraya sin bölü kos yazıyoruz. Bölü kos. Eksi bir bölü kos yazdık. Şimdi şu ifadelerim dikkat ederseniz paydaları zaten eşit. Şöyle yazacağız o zaman. Kosinüs x bölü sinüs x artı bir bölü cos x. R eksi burada da sinüs x eksi bir düzeltiyorum. Orası şey oldu. Önce sin, kosinüsü yazacaktık. Cos x bölü sinüs x eksi bir bölü cos x. Şimdi ters çevirip çarpıyoruz. Yani şunu ters çevirip burayla çarpıyoruz. Cos da cos'u çarparız. Cos kare x bölü sin x artı bir eksi. Şurayı da yine çarpıyoruz. Cos kare x bölü. Şimdi burası cos, cos, e, sin x eksi bir. Şurayı artı yaparsam şu ifadeler, terimler yer değiştirir. Yani bir eksi sinüs x'e dönüşecek. Yani eksiyle çarpıyoruz. Pay ve paydayı bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi ne yapalım? Payda eşit diyelim. Payda eşit derken şunu yapalım. Şimdi payda eşitlemeden önce de şunu yapabilirsiniz. Cos karenin yerine bir eksi sin kare x yazabiliriz. Bölü bir artı sin x artı yine cos kare yerine bir eksi sin kare x yazabiliriz. Payda eşitlemeye gerek kalmadı. Çünkü burada yine bakın birazdan sadeleştirmeler çıkacak. bir eksi sin x. Şimdi şunu iki kare farkından bir eksi sin x çarpı bir artı sin x bölü bir artı sinüs x. Aynı şekilde burayı da bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x bölü bir eksi sinüs x. bir eksi sinüsler gitti. Burada da bir artı sinüsler gitti. Şimdi e, birincide bir eksi sinüs x kaldı. İkincide de bir artı sinüs x kaldı. Sinüsler de gitti. bir, bir, iki olacak cevabımız, yani B şıkkı oluyor.
Geldik sekizinci soruya. sekizinci soruya bakacak olursak arkadaşlar açımız sıfır ile doksan arasındaymış. Tanjant x artı üç eksi sinüs x bölü cos x eşittir beş olduğuna göre kotanjant x nedir? Yazalım. Tanjant x eksi şu kosu şu x'inin paydasına dağıtabilirim. O zaman üç bölü cos x eksi sinüs x bölü cos x eşittir beş. Peki sinüs bölü kosinüs tanjant değil mi? Şurası eksi tanjant oldu. Eksi tanjant tanjantı yok etti. Ne kaldı elimde? üç bölü cos x eşittir beş. İçler dışarı yaptık. beş cos x eşittir üç. Buradan cos x eşittir üç bölü beş çıkar. Hemen dik üçgen çizelim. Kosinüsü üç bölü beş olan. O zaman bu üç, dört, beş üçgeni olduğu için karşıda dört olacak. Bize kotanjant x'i soruyor. Kotanjant komşu bölü karşı olduğu için cevabımız üç bölü dört olacak arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya bakacak olursak arkadaşlar geniş açıların dar açıya dönüştürülmesi var. Hemen yapalım. Sinüs yüz elli, şöyle yazalım sinüs yüz elli yerine pi eksi otuz yazalım. Sinüs doksan zaten e, arkadaşlar özel bir açı olduğu için sinüs doksan biliyorsunuzdur belki bir olacak. Kos üç yüz yerine de şöyle yazalım. Kosinüs iki pi eksi altmış yazalım. Artı kosinüs iki yüz yetmiş burada sıfır olacak. Yazdık. Şimdi peki dar açıya çevirdik. Bu sinüs otuz. İsim değişmiyor çünkü doksan ve iki yüz yetmiş ile işlem yapmadık. Peki yüz elli derece ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için orası etkilenmedi. Bölü. Buraya da kosinüs yine isim değişmiyor. Kosinüs altmış yazıyorum. Fakat kaçıncı bölgeye bakıyorum? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğu için yine işaret etkilenmiyor. Sinüs otuz bir bölü iki artı bir bölü kosinüs altmış da bir bölü iki. Payda eşitlerseniz yukarısı üç bölü iki, aşağısı bir bölü iki. Kesirleri bölerken birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarptığımız için cevabımız üç olacak. Geldik onuncu soruya. Yine bir e, paralel kenarımız var arkadaşlar burada. Bir şekilli sorumuz var. Uzunlukları vermiş zaten şekil üzerinde. Burada bizi ilgilendiren B C D açısı yüz yirmi derece. Şimdi paralel kenarlarda şu aşağıdaki açıyla yukarıdaki köşedeki açının toplamı, ikisinin toplamı yüz seksen derecedir. O zaman bu köşemiz altmış derece. Burada bize eksi soruyor. Şunu yapalım. Şöyle şöyle şuradan bir e, e, paralel kenarın uzun kenarlarına bir e, paralel çizdim. O zaman şurası üç.
Burası dört olduğu için karşı da dört olacak. İkisi gitti. Burası iki. Şimdi paralel çizdiğim için bu açı altmış derece ise D köşesi bu açı da altmış olacak. Şimdi o zaman burada bir kosinüs teoremi yapalım. Yani x kare eşittir üçün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı kosinüs altmış. Devam edelim. Burası dokuz artı dört eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı kosinüs altmış yerine de bir bölü iki yazarız. İkiler gitti. Yani on üç eksi altı x kare eşittir yedi olacak. X eşittir kök yedi oluyor burada arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. on birinci soruda da arkadaşlar burada bir e, sinüs teoremimiz var. A B C üçgeninde uzunlukları vermiş. Buna göre x kaç birimdir diyor. Sinüs teoremi şöyle uyguluyorduk. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü, yani x bölü sinüs otuz. Aynı şekilde kenar bölü karşısındaki açının sinüsü iki kök iki bölü sin kırk beş. Sinüsün bu değerlerini yazalım. Sinüs otuz bir bölü iki, iki kök iki bölü sin kırk beş kök iki bölü iki. İçler dışlar yapalım. Yani kök iki bölü iki x eşittir iki kök iki çarpı bir bölü iki. Şu ikiler gitti. O zaman kök iki bölü iki eşittir kök iki oldu. Burada x'imiz var tabii ki. Yine içler dışlar yapalım. Kök iki x eşittir iki kök iki. Her tarafı kök ikiye bölersek x eşittir iki olacak. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Arklardan bir sorumuz var yine. Kosinüs pi artı arc sin iki bölü kök beş ifadesinin değeri kaçtır diyor bize. Şimdi pi ile e, açı isim değiştirmiyordu. Yani kosinüs arc sin iki bölü kök beş olacak. Şimdi pi ile bir açıyı toplarsak burası kaçıncı bölge? Pi ile topluyoruz. Üçüncü bölge. Bunu unutmayalım. İşareti arkadaşlar belki karıştırırsınız, yapmazsınız, puanınız gider. Peki kosinüs üçüncü bölgede eksiydi. Önüne bir eksik katmamız lazım. Şimdi şuraya x diyelim. Buradan sinüs x'in iki bölü kök beş olduğunu biliyoruz. Hemen bir dik üçgen çiziyoruz. Az önce de çıkmıştı iki bölü kök beş. Evet, sinüsümüz iki bölü kök beş. Pisagor yaparsanız komşu da bir olacak. O zaman bize neyi soruyor? Eksi kosinüs x'i soruyor demek ki. Kosinüs komşu bölü hipotenüs olduğu için eksi bir bölü kök beş olacak veya eksi kök beş bölü beş olarak da yazabilirsiniz. Geldik on üçüncü soruya. Evet, bir de periyot sorusu aldık. Bu periyot sorusunda kolay bir kavram arkadaşlar. Rahatlıkla eğer e, o periyodun e, üç tane ifadesi var. Onları öğrendiyseniz rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdi fx fonksiyonunun periyodu, periyodu t ile gösteriyoruz. Bu ifadenin periyodunu bulmak için bakıyoruz. E, fonksiyonun kuvveti. Kuvveti tek ise iki pi bölü Mutlak değer x'in önündeki sayı, yani mutlak değer eksi altı yapıyoruz. Eğer çift ise pi'ye bölüyoruz. iki pi'ye bölmüyoruz. O zaman iki pi bölü altı sadeleştirelim. Pi bölü üç. Periyodu sadece x'in önündeki sayı ilgilendiriyor. Bir de şuradaki kuvvet ilgilendiriyor. Öbürleri önemli değil. Şu fonksiyonun periyoduna bakalım. Yani şuradaki önemlideki sağındaki solundaki sayılar önemli değil. Kuvvetimiz altı. Zaten tanjant ve kotanjantta kuvvet önemli değil. Tek veya çifte bakmıyoruz. Pi'ye bölüyoruz direkt olarak. Mutlak değer x'in önündeki sayı eksi dört, yani pi bölü dört olacak. Evet, sizler için çalışmamızı bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi diğer yazılılar için de, ikinci yazılılar için ve ikinci dönem yazılılar için de sizler için yeni yeni videolar hazırlayacağız. Hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.